Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Bir Kıssadan Hisse adlı programımıza daha hoş geldiniz hepiniz. Piyasalara bakacak olursak biliyorsunuz ki Fed'in tutanaklarının arkasından küresel piyasalarda yoğun şekilde satış baskısı yaşandı. Biz yine ayrıştık, bizim durumumuz farklı. Dün de aslında altını çizmiştik bunun. Eksi başlayabiliriz ama hızlı bir şekilde artıya döneceğiz diye. Çünkü kurdaki yükselişler bizim hisse senetlerinde genel olarak bu geçtiğimiz 4-5 aydır olumlu algılanmakta. Bugün için endeksin güne yine hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 2007 puanda kapatan endeksin 2020'ye doğru hareketlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. 2020'nin üzerinde 2035 ve 2050 seviyesi takip edeceğimiz direnç noktaları. Ana direnç noktamız da 2100 seviyesi kısa vade için. Olası geri çekilmelerde 2000 seviyesinin altında 21 günlük ortalamamız olan 1980 seviyesini takip ediyor olacağız. Burası bizim önemli bir destek noktamız. Bir haber akışı, ters bir durum yaşanması durumunda bu noktayı takip ediyor olacağız. 1980 seviyesinin altına sarkmadığı sürece çok yoğun bir satış baskısının geleceğini düşünmüyoruz. Bugün gözler küresel piyasalarda ABD tarım dışı istihdam verisinde olacaktır. Bunun altını çizmiş olalım. 447 binlik bir artış beklenmekte. Şişe önerimiz dün ilk hedefine gitti. Performansı gayet iyiydi. Coca-Cola önerimizi ana hedef değerinden kapattık. 94.40 seviyesinden. Ayrıca Ereğli önerisi verdik. Ereğli'de son iki gündür satış baskısı yaşandığını görmekteyiz. Bu satış baskısının spesifik olduğunu düşünüyoruz. Çünkü HRC fiyatlarının da gayet olumlu şekilde son 3-4 gündür pozitif şekilde devam ettiğini görmekteyiz. Bu satış baskısının arkasından Ereğli'nin hızlı bir şekilde 31 liranın üzerine çıkacağını düşünüyoruz. Kısa vade için görüşümüz budur. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Ben şimdiden sizlere iyi seanslar diliyorum. Topu Cemal Bey'e atıyorum.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi tabii şu anda hala endişesi devam ediyor. Acaba işte bu kur korumalı mevduat işi çalışacak mı? O konuda herkesin bir fikri oluşmaya başlıyor. İlk bakışta da herhalde dövizden geçiş olmaz şeklinde bir görüş ağırlığı. Bunlar hep olacak. Bunları da son dakikada da ne olur? Zaman gösterecek bize. Ama bilelim ki ya bu acaba işe yaramayacak mı konusunda ciddi bir şey var. Endişe mi diyeyim, işte soru işaretleri var. Ama bunu geçmişte de gördük. Özellikle döviz yatırımcılarının öyle kolay kolay TL'ye geçmediğini gördük. Yani zaten o kemikleşmiş bir döviz yatırımcısı. O nedenle de bu işler hiç belli olmaz. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Ama şimdiki görüntü biraz böyle uzak oldukları. Ama biz şunu görüyoruz geçmişte de. Yani ellerinde yine ne var? Nasıl tavşan çıkar? Bu tavşanlar hiç belli olmaz. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Yani bir riskleri düşünürken acaba ne olabilir olasılıklarını da göz ardı etmemek gerek. Ama yine de tabii burada şu dengeye bakacağız. Yani kur 11-14 aralığı içerisindeyken tansiyon belli bir noktada olacaktır. 14'ü aşar gibi olursa korkular çıkmaya başlıyor. Çünkü herkes böyle dolarize olmuş durumda toplumda. Orada bir şey oluyor. Ama 11'lere gelince de acaba ne olacak? Bu gelgitleri çok yaşayacağız. Ama biz önümüzdeki günlere bakacağız. Şu anda hala değerlendirmeler altındayız arkadaşlar. Rakamları değerlendiriyoruz. Dördüncü çeyrek sonuçları önemli olacak. Çünkü satır aralığında kurlara göre hareketini görüyor olacağız. Bu bize de bir fikir verecek ileriye dönük olarak. Şimdi biz burada yani hisseler seçimini yaparken de acaba işte 2022 nasıl olacak diye bakıyor olacağız. Ama ilk etapta şunu söyleyebilirim. Yılın ilk yarısında büyümenin yavaş olmasını bekliyoruz. Bu ne olur? Fiyatlar arttığı için volüm büyümeleri yavaş olur ve bir dengeleme süreci olacaktır. Ama ilk sinyali piyasa neden gidiyor diye soruyorsanız bunun muhtemelen sebebi aslında en kötü geride kalmış olabilir görüşü. Yani o kadar dengeden çıktık ki şapkadan tavşan çıktı. Herkes sorguluyor haklı olarak ama yani şu anda piyasa bunu böyle ara sıra şey yapacak, test edecektir. Zaten dolar bazındaki harekete bakın. TL olarak şimdi yine endeks aslında çok yükselmedi. Dolar yükseldiği için TL bazında da yükselince biraz dengeleme süreci devam edecek. Önümüzdeki günler <coughs> pardon, sizlerle şeyi paylaşacağız. Şirketlerle ilgili kar rakamlarımızı.
Burada bütün şirketleri gözden geçiriyoruz. Dediğim gibi perakendeler ön planda, ihracat odaklı şirketler ön planda. Şimdilik bu şekilde devam edeceğiz gibi. Havacılık tarafında hareketler görüyoruz. Bunlar yani devam edebilir. Türk Hava Yolları çok dalgalı hareketler yapmış geçmişte de. Kısa vadede omikronla ilgili endişeler olsa da artık yavaş yavaş belki de önümüzdeki yıl satın alınmaya başlayacak. Ama hep bizim söylediğimiz biraz daha TAV gibi ki bugünlerde Kazakistan'la ilgili olaylar biraz rahatsız edici olabilir. Ama görünüm olarak o faaliyet gösterdiği ülkeleri göz önüne aldığımızda da orada da yine dengelenmenin olacağını düşünüyoruz. İstersen sorulara geçelim ilk olarak.
Evet, hatta direkt TAV'la başlayalım. Kazakistan'daki durumu ve TAV'a etkisini ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii Kazakistan'daki operasyonlar önemli bir herhalde %15 falan yanlış hatırlamıyorsam civarında bir ağırlığı var. Tabii ki oralardaki karışıklıklar çok uzarsa rahatsız edici olacaktır. Ama yani şu anda havalimanı Afganistan bile Allah korusun gördüm son dakikaya kadar havalimanları işleyen fonksiyonlar. Yani çünkü gidiş gelişi etkileyen, hareketi etkileyen faktörler. Çok force majeure bir durum olmadığı sürece kısa vadede oradan çok negatif bir durum beklemiyoruz. Ama tabii ki ülkelerin bir an evvel de selamete çıkmasında yarar var. Onu da diliyoruz.
Evet, BİM temettü beklentimiz nedir Cemal Bey?
<clears throat> Biz BİM'de yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam yani %2, yani yüzde kaçtı diye bakıyorum da yaklaşık olarak %3-5 civarında bir şey temettü verimi olabilir. Bu da ne kadara geliyor? Aslında yani %10 olsa 65 olsa 5 yani 3 TL civarı bir rakam olabilir ama şu anda değişeceği için çok telaffuz etmiyorum yani önümüzdeki günlere ilişkin şeyleri ama geçen yıllarda olduğu gibi temettü ödemeye devam edecek. Geçen yılda işte 4 gibi bir rakam diyorum, rakamları tam hatırlayamıyorum. Bir rakam ödemişlerdi. Şimdi yine ödemeye devam edecektir. Yani her zaman bir taraftan büyürken bir taraftan da temettü ödemeye devam edecek. O rakamları daha sonra paylaşalım isterseniz net rakamları.
Evet. Ereğli herkesin dilinde dönmeye başladı. 2 gündür para çıkışı var. Biz yaklaşık 7 yıldır Ereğli'yi öneriyoruz değerli izleyiciler. Dün de kısa vadeli teknik öneri verdik. Biz de farkındayız. 2-3 gündür bir satış baskısı söz konusu. Piyasadan ayrışma, kurun artmasına rağmen katılamama, yabancı satışlarını görmekteyiz. Olabilir. Bu anlık bir yatırımcı çıkıyor olabilir, bir fon çıkıyor olabilir. Çok çok normal. Önümüzdeki günlerde dengelenecektir fiyatı ve biz pozitif hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Günaydın demiş İzmir Demir Çelik, uzun süreli yatırım için nasıl?
Şöyle, İzmir Demir Çelik'le ilgili olumlu düşünmüyoruz. Tabii Erdemir'le ilgili şimdi herkes böyle iyi beklentilere girdiği zaman piyasada bu arada dinlenebiliyor hisse, hareketler olabiliyor. Yani bunu gözden kaçırmamak lazım. Çünkü herkes dördüncü çeyrek iyi gelecekmiş, ilk çeyrek iyi gelecekmiş moduna giriyor. Ama bu bu kadar şey değil. Kısa vadede böyle hareketler olabilir. Yani 30 TL'nin üzerinde böyle gelgitler yaşanabilir. Ama bilelim ki daha oyun bitmedi orada. Yani kısa vadeli günlükler ne olur bilemem. Ama 6 aylık perspektifte hala orada gidecek bir alan var. Zaten üzerinde de çalışıyoruz. Yani orayı söyleyeyim. İzmir Demir Çelik'i biz yani şirket olarak aslında yönetim bakış olarak aslında beğendik bakarken. Ama orada ciddi bir borçları vardı. Onları ne yaptı merak ediyorum açıkçası. Yani biz Kardemir ve Erdemir'e bakarken Elektrik Ark Ocağı bir de İzmir Demir Çelik. O yüzden son dönemdeki performansına da çok bakmadım ama gerçekten kur riski çok fazlaydı. Çok yüksekti. O yüzden diğer çelik şirketlerinden farklı olarak bu dördüncü çeyrekte diyorum ya, çok coverage'ımızda olmadığı için en son birkaç ay önce konuşmuştuk. O zaman da baktığımda ciddi döviz riski vardı o dönem için bile. O yüzden biz tercih etmiyoruz İzmir Demir Çelik'i.
Evet, Koç Holding için iskonto oranımız 32.2, Sabancı iskontosu 40.5 değerli izleyiciler. Bunu söylemiş olalım. Ayrıca dün yabancı takası da geldi. Onu da sormuşsunuz. Onu da aktaralım. Ben bu raporu 2013 Şubat ayından beri yapıyorum. Ve o tarihten bu yana yabancı çıkışın en yüksek olduğu TL bazında en yüksek olduğu rakamı gördüm. 14 milyar 985 milyon. Burada en fazla alınan ilk 5 hisseye bakacak olursak Aselsan, Penta, Pegasus, Fonet, Magen. En fazla satılan ilk 5'e bakarsak Garanti, Bimaş, Ereğli, Şişe, Koç Holding şeklinde sıralanmaktadır. Bankalardan da bir tek para girişi nette Akbank'a var. 8 milyon civarında, o da çok çok ufak bir rakam. Genel olarak yabancı yatırımcının çok ciddi şekilde hala çıktığını görüyoruz. Zaten yabancı takas oranında 40'lara geldiğini görmekteyiz. Bunun da altını çizmiş olalım. Cemal Bey, Enerjisa, bunun dışında bir de Hektaş.
Şimdi Enerjisa'yı açıkçası değerlemekte zorlanıyoruz biz genelde baktığımızda ve anlamaya çalışıyoruz. Çok da anladığımızı söyleyemeyiz. Ama tabii ki marka olarak falan güçlü bir marka. Öte yandan Hangisini demiştim Murat? Şeyle ilgili olarak.
Enerjisa'yla bunun dışında söyleyeyim ben, Yataş var, Hektaş var.
Evet, diğeri neydi? Hektaş, pardon, Hektaş. Hektaş'ı söylemiştin. Hektaş'la ilgili olarak da biz tema olarak beğeniyoruz. Şirketin ileriye dönük ama değerlemesi konusunda biraz açıkçası cazip noktalarda değil. Ama iyi beklentiler olan hisseler zaman zaman böyle o ziyaretimizden beri de hisse yukarıya doğru gitti. O yüzden yani biz orada şey değiliz. Yani burada bizden daha iyi takip edenler eminim vardır. Ama bir şirketin temasını beğendik ama mevcut seviyeleri çok da cazip bize gelmedi açıkçası. O yüzden de biraz böyle orayı dışarıdan izler durumdayız. Sorularda mesela şeyi de görüyorum. İşte Alarko GYO'yu falan sormuşlar. GYO'lar arasında şu anda en fazla iskonto olan Emlak GYO görünüyor. %60 civarında. Alarko yakından takip etmiyoruz ama %12 falan iskonto. Yani o biraz daha gitmiş gibi görünüyor. Öyle söyleyeyim. Yani GYO'lar arasında bakarsak sanki biraz daha bu tip şirketler, yani Emlak GYO gibi şirketler biraz daha geride kalmış görünüyor. Şimdi yine sorular arasında şeyi görüyorum. Kervan Saray Gıda. O da halka arzında iyi bir şirket olarak gördü. Büyüklüğüne göre şu anda mevcut rakamlarıyla fiyatlar yansımış görünüyor. Ama tabii orada 2022 beklentilerini görmek lazım. Orada çok atılım bekliyorlar mı? Onu bilsek daha iyi yorum yapabiliriz. Ama şu anda 2021 rakamlar üzerinden baktığımızda o da çok çok böyle ucuz bölgede gelmedi. Devam et istersen Murat, gördükçe ben de fazla.
Koç Holding geri alım programı açıkladı ama bugün için yapmadı. Yani bizim takip ettiklerimiz arasında Sabancı yapmış, bir maç geri alım yapmış. Koç Holding'de bugün böyle bir şey görmüyoruz. Tüpraş ve perakende sektörü Ramazan öncesinde bir hareketlenme yaşar mı Cemal Bey?
Şimdi Tüpraş'la ilgili şunu söyleyeyim. Tüpraş yine mobilitenin artmasıyla 2021 yılında, 22 yılında daha hareketli olacaktır. Yani uzun vadeli bir dönüş süreci de var. O yüzden biz orada taktiksel bir şeyimiz, tavsiyemiz var. Ama şunu söyleyebilirim ve Petkim'e göre biraz daha iyi tarafta görüyoruz. Hatta <clears throat> son incelemelerimizde Petkim'in şu anda diğer emtialar gibi güçlü gittiğini gördük. Yani düşündüğümüzden daha iyi gider o durumda. Ama yine Tüpraş için biz dördüncü çeyrek düşük bir sezondur. Fikir vermez ama Ocak, Şubat, Mart aylarında biz orada daha iyi bir şey görmeye başlayacağız. Perakendelerde Ramazan etkisi her zaman olabiliyor o dönemlerde. Biraz daha tabii Ramazan öne doğru geliyor. Ama şu an için onu konuşmak için erken. Sadece şu anda dördüncü çeyreği göreceğiz. İlk çeyrekteki büyümelerin yüksek olduğunu göreceğiz. Şu anda yine perakendeler en cazip noktada görünüyor.
Evet, sigortacılık sektörüyle ilgili birçok soru var. Aslında Türkiye Sigorta, Ak Sigorta'yı soruyorlar ama hani genel olarak değerlendirme yaparsanız seviniriz Cemal Bey.
Şimdi sigortalar gerçekten çok uzmanlığımız olan bir alan değil. Ama şöyle yine de baktığımızda biz yani işte Türk Sigorta var, Anadolu Sigorta var. Bunları çok böyle şu anda şu içinde bulunduğumuz ortamda cazip gibi göremiyoruz. Yani bakmaya değer, anlamaya değer ve çok bilerek konuşamıyoruz. Ama şu anda diğer taraflardaki değerler varken açıkçası sigortacılığı özellikle ön plana çıkaramıyoruz. Dediğim gibi burada biraz bizim o konudaki bilgisizliğimiz de etkili diyebilirim. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Teşekkür ederiz Cemal Bey. Herkese şimdiden iyi seanslar, iyi hafta sonları diliyoruz.